Bizim ortamımız daha şen.
Açığını bulursak diss atarız. Aşağı çekiyorum. Şöyle iyi mi kamera? Sol üst iyidir. O zaman bir tık küçülteyim de yazıyı siz de görebilin. Şöyle iyi. Evet. Ceza reisimiz bir açıklama yapmış. Yangınlarla alakalı. Dronlarla yangın gözetimi mümkün değil mi? Erken tespit için havada sürekli nöbet ve anlık verilerle felaketler önlenemez mi? Operatörler, termal kameralar, sensörler, yapay zeka entegre edilse önleyici olur mu diye bir sanırım bu tweet attı diye tahmin ediyorum. Rap Gündem paylaşmış. Şimdi gayet güzel bu arada şeyi açıklaması ama benim eleştirdiğim yanı var. Çok korkarak muhalefet ettiğini düşünüyorum ben Ceza'nın. Yani belediye konserleri iptal olacak diye Yusuf Yusuf attığını düşünüyorum. Bundan önce hani yangınlar tamam çok evet konuşulması gereken bir konu, muhalefet edilmesi gereken bir konu kesinlikle ama bundan yaklaşık bir ay önce çıkan protestolarda insanların yaka paça gözaltına alınması, darp edilmesi hiç konuşmadı. Bu konu hakkında hiç tweet yapmadı, hiçbir açıklama yapmadı. O olaylardan belki bir hafta sonra bazı kesimler çıkıp şeriat diye bağırdı. Polisler buna ses etmedi. Ondan sonra Apo'ya özgürlük deyip PKK bayrakları açıp insanlar yürüdü ve bu insanlara pamuk şeker dağıtıldı bu ülkede. Gözlerimizle gördük bunları. Ama Ceza bu konular hakkında hiç konuşmadı. Ve bu son yaptığı yangınlar hakkındaki açıklama tamam güzel bir açıklama. Ona bir şey demiyorum ama korkarak muhalefet ettiğini düşünüyorum ben. Ve bunun sebebinin belediye konserlerinin iptal olmaması için olduğunu düşünüyorum. Öyle yorumluyorum dışarıdan bir dinleyici olarak. Ve uzun yıllardır saygı duyduğum Ceza'ya saygımı kaybedeli çok oldu ya ben. Ya gerçekten tamam üstattır. Türkçe rap için birçok şey yapmıştır. Bunlar ayrı bir kenara koyuyorum bu müzikal konuyu, yani Türkçe rap konusunu ama yaptığı muhalefet muhalefet değil. İki tarafa da şirin gözükmeye çalıştığını düşünüyorum ben. Yani hem muhalif tarafa hani bakın tamam artık linç etmeyin beni. Bakın ben de muhalefet ediyorum gibi bir atıfta bulunuyor. Öbür tarafa, hükümet tarafına da diyor ki ben aslında muhalefet etmiyorum. Sadece fikrimi beyan ediyorum. Hani tatlı bir dille bir eleştiri bu. Kesinlikle muhalif bir paylaşım değildir deyip AK Parti'ye de göz kırpıyor. Yani iki tarafa da göz kırpıyor ama daha çok AK Parti tarafına göz kırpıyor gibi hissettim ben bu açıklamadan. Bunun sebebi, tekrardan söylüyorum, belediye konserlerinin iptal olma korkusu. Ne diyorsunuz bu konu hakkında? Khontkar BHS dinledik kanka.
Ulan ekrana daha erken geliyor. Bulut abi ekliyorum, o zaman geleceğim jok. Ay, konuşmuş olmak için konuşmuş. <laughs> İşte yarra. Siktir edin, konuşmaya değmez puştu. Ya küfür etmeyelim, hakaret etmeyelim ama evet biraz konuşmak için konuşmuş. İki tarafa da göz kırpmış hesabı yapmış bence. Bugünkü canlı yayın içeriğim kanka her zamanki canlı yayın içeriğim gibi ortaya karışık. Sohbet muhabbet ederiz. Video izleriz. Şarkı dinleriz. Diyor ya Memati. <laughs>
Bizim ortamımız daha şen.